Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir haftadır böyle kamera daha video falan çekmeyince bir tuhaf <laughs> hissettim. Video çekmememin tek nedeni aslında bir hafta önce dört yıldır bizimle olan muhabbet kuşumuz vefat etti. İnsan çok kötü hissediyor çünkü dumanı aldığımız günü daha dün gibi hatırlıyorum. Dumandan önce yine bir muhabbet kuşumuz vardı. O da nazara geldi ve e, nazarlandı ve çatladı. Yani bildiğiniz göze geldi. O ilk kuşumuzdu işte. Beşiktaş marşı falan söylüyordu. Ondan sonra o ölür ölmez hemen aynısını bayramda ölmüştü. Yerler, mağazalar açılır açılmaz Pet Shop'tan gidip aynısını almıştık. Yine Duman koyduk adını. Ve hani Duman'ın yerine gibi ama hani Duman'la birbirlerinden tabii ki de farklılardı. Her hayvan birbirine benzeyecek değil ya da insanlar bile birbirlerine benzemiyorlar. Ve dört yıl bizimle yaşadı. Ee, böyle hani akşamında bildiğiniz gayet rahat uçuyordu ve geziyordu ve işte sevdik falan. Sabahında böyle pat diye ölmesi beni çok şok etti. Hiç beklediğim bir şey değildi. Zaten her ölüm beklen, yani her ölüm zamansız oluyor, beklenmedik oluyor. Böyle çok böyle e, kendimi pek iyi hissettiğim bir dönemde değildim açıkçası. Şu an daha iyiyim. Daha iyiyim. Ama bu odaya girmek pek içimden gelmiyor. Çünkü ben bu ışığı açtığımda kapatana kadar susmayan, dırdır eden bir duman vardı. Artık yok. Siz eskiden beri beni izliyorsanız çoğu videomun arka planında kendisi böyle böyle bir pozlarla çıkıyordu illaki. Yani ev biraz sessiz geliyor ama ne yapacağız, ne olacak hiç bilmiyorum. Bu şekilde. Şimdi konumuz tabii ki de bu değil. Şimdi neden bu kadar uzun süredir video çekmediğimi, video yüklemediğimi açıklamak istemiştim. Konumuz yine bir okuma maratonu. Maratonda okuyacağım kitapları sizden oylamanızı istemiştim. Topluluklar kısmından. E, yanlış hatırlamıyorsam otuz sekiz kişi oy vermişti. Oy çokluğuyla Kalbinin Peşinde ve Kız Arkadaş kitapları kazandı. Bu iki kitabı okuyacağız bu maratonda. Ben dün akşam bir şey yaptım. Kalbinin Peşinde'nin ilk bölümünü okuyayım dedim. Ön okumada okumuştum ama hani yine bir bakayım dedim nasılmış. Ve kendimi elli beşinci sayfada buldum ve hüngür hüngür ağlarken buldum. Martı Yayınları bana bu kitabı gönderecekmiş. Ön okumasını gönderdiğinde. Ama ben e, Bookstagram ortamının şu anki haline üzülüp neredeyse bütün gönderilerimi silmiştim ve onlar da benim yok olduğumu düşünerek bana kitabı göndermemişler. Gönderememişler çünkü adresim falan yok. Muhtemelen bir dahaki görüşmemizde hüngür hüngür ağlayacak bir Dilay göreceksiniz. Teşekkürler. Bye bye. <laughs> Ee, şu an altmış altıncı sayfadayım ve Carlton gerçekten muhteşem bir çocuk. Yani öyle yerlerden öyle şekiller de çıkıyor ve insanlara o kadar güzel davranıyor ki yani böyle kalıyorsunuz. Yani sen gerçek misin? Gerçek olmadığını biliyorum ama bir yerlerde böyle insanların olduğunu düşünmek bile yetiyor. De demiştim ağlayacağım diye. Kendimi hiç hissetmiyorum. Ya bu e, zaten beni bilen bilir, hastalık konulu kitapları çok severim. Ama yani ortada büyük bir sır var ve yani siz şu an kitabın nasıl bir kitap olduğunu anlamıyorsunuz muhtemelen. Size biraz özet geçmek istiyorum. Quinn ve Trent sevgililer ve bir gün Trent arabasıyla kaza yapıyor ve e, kafa travması geçiriyor ve ölüyor yani. Olay yerinde ölüyor. Quinn'in hiçbir şekilde onu görmesine izin vermiyorlar. Yanına gidemiyor vesaire. Ee, erkek arkadaşı öldükten sonra hayatına devam edemeyişini okuyoruz. Trent'in organları birçok kişiye yeni bir hayat sunuyor ve kabul eden organ, yani nakil organların yeni sahiplerine görüşmek için işte mektuplar falan yazıyorlar ve bazıları görüşmeyi kabul ediyor. Bir kişi hariç. Trent'in kalbini alan çocuk. Ee, Quinn de o çocukla karşılaşmayı, o çocuğu görmeyi çok istiyor. Çünkü bir şekilde Trent'e ulaşmış gibi olacak ve bunu istiyor. Trent'in ölümünün dört yüzüncü gününde bir çılgınlık yapıp çocuğun işte nerede yaşadığını vesaire vesaire bulup kasabaya gidecek. Sonra öyle boş boş durmak yerine bir kafeye gidiyor ve bir kahve içecek. Sonra camın oradan e, sörf tahtasıyla geçen böyle yeşil gözlü esmer bir çocukla göz göze geliyor ve Bir şey hissediyor. Diyor ki yani yakışıklı falan. Sonra o çocuk kafeye giriyor ve kafede çalışan çocukla konuşmaya başlıyorlar. Bir bakıyor ki Trent'in kalbini alan çocuk Carlton. O aradığı Carlton ve işte kahveyi püskürtüyor, işte rezil oluyor vesaire vesaire. Ee, çocuk ona böyle sanki onu tanıyormuş gibi bakıyor. Oradan kaçıyor. Arabasıyla gitmek istiyor. Giderken duran bir minibüse çarpıyor, arabaya çarpıyor. Dudağını yarıyor. İşte Carlton onu alıyor. Hastaneye götürüyor. E, dudağına dikiş atıyorlar. Arabada hep onu izliyor. Diyor ki yani senle bir yerde karşılaştık mı diyor kıza ve o da hayır diyor. Yani e, bölümlerin başında gerçekten e, kalple ilgili bilimsel açıklamalar da var. Ben şu an daha altmış altıncı sayfadayım ve Carlton'a bayıldım. E, Carlton'ın bu Quinn'in yaptığı hiçbir şeyden haberi yok. Ve haberi olduğunda yıkılacağını düşünüyorum ve yani mutsuzum. Muhteşem bir karakter. Yaşadığı bütün zorluklara rağmen çok şen şakrak bir karakter ve muazzam derecede düşünceli bir karakter. Şimdiden aşık oldum. Gerçekten böyle kitaplar beni çok üzüyor ama bayılıyorum. Keşke bütün kitaplar böyle ağlatsa beni. Yani altmış altıncı sayfada böyle ağlıyorsam daha nasıl, ne zaman, ne, nasıl ağlarım bilmiyorum. Bir yandan Trent'in ölümüne çok üzülüyorum. Bir yandan Carlton'ın bu kadar muhteşem olması. Diğer yandan Quinn'in hayatının aşkını kaybetmesi ve yani düşünsenize hayatınızın aşkını kaybediyorsunuz ve onun kalbini alan bir insan sizin hayatınızın aşkının kalbiyle hayatına devam ediyor ve orada yani yakınınızda onu hissedebiliyorsunuz ve onun bundan hiçbir şeyden haberi yok. Kitabın hem spoilerlı hem spoilersız bir yorumunu yapacağımı düşünüyorum. Teşekkür ederim. Yani olup olmadık yerlerde öyle şeyler söyleyip böyle karşımıza çıkıyor ki yani Trent'in söylediği sözlerle onun bazı söylediği sözler öyle anlarda öyle şeylere denk geliyor ki yani kız allak bullak oluyor. Ölü ama hala yaşıyor işte. Bir de zamansız bir ölüm, hani o da hani hiç düşünmediği bir şekilde ölmesi. E, kitabın başlarında daha kaçıncı bölümdeyim? Ben kaçıncı bölümdeyim şu an? Yedinci bölümde böyle ağlıyorsam kitabın sonunda herhalde böyle bilmiyorum ne olur, yüzüm falan şişer. Ee, böyle aşırı ağlama içerecek. Ben biraz daha okuyayım. Biraz daha görüşürüz.
Yani daha yüzüncü sayfaya bile gelemeden domates gibi kızardım. Ee, sesim gidiyor. Yani hunharca ağlıyorum. İnanır mısınız? Allah'ım ya Rabbim ya, acaba trendin kalbini aldığı için mi trend gibi hareket ediyor ya da e, o kadar ufak ama büyük anlamlı şeyleri aynı eşdeğerde yapıyor ki hani düşünsenize. Ay, kelimelerimi toparlayamıyorum. Gerçekten. Şu an saat altı ve ben uyumadım. Ve şu kadar kaldı. Sonuna yaklaştım ve gözlerim ağrıyor ve başım ağrıyor ve sürekli ağlayıp durup ağlamam bitince devam etmekten ciğerim soldu. O yüzden çok heyecanlı bir yerde bıraktım ki sabah daha iyi anlayabileyim diye. Özetle çok duygusal bir kitap ve kalbimi kırıyor. Yani bu gerçek olabilecek bir kitap ve bunu yaşayan milyonlarca insan var ve belki şu an bile dünyada, ülkemizde, her yerde şu dakika kalp nakli olan binlerce insan var. Şu dakika ikinci şansını güzel değerlendirmeye çalışan ve diğer yanda da sevdiğini, sevdiklerini kaybeden ve yas tutan insanlar var. Yani şu kadarcık bir şey kaldı ve şimdiden kitabı iki bin yirminin favorilerinde olacağını düşünüyorum. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Yüksek sesle konuşamıyorum. İkisini de o kadar iyi anlıyorum ki ben biraz uyumaya ihtiyacım var. Şimdi biraz uyuyup yarına yarına devam edeceğiz yarın.
Nasıl olacak, nasıl bitecek? Sonunu çok merak ediyorum. Yazar sonunu nasıl bağlamış? Aşırı merak ediyorum. Başım çok ağrıyor. Şimdi bir tane ağrı kesici içip şıp diye uyuyacağım. Sabah da kalkacağım ve devam edeceğim ve inşallah ağlamayacağım. <laughs> Evet. Şu an aslında birinci gün bitti ve biz ikinci güne başladık. Ve ben gündüz hiçbir şey çekemedim. Çünkü geç uyandım. Kitabı bitirdim. Biraz daha ağladım. Sonra markete gittik. Sonra eve geldim ve kız arkadaş kitabına başladım. yüz beşinci sayfadayım, yani on üçüncü bölümdeyim. Pek ilgimi çektiği söylenemez. Çok entrikalı bir kitap evet ama anla-, yani yazım tarzını hiç beğenmedim. Bu tarzda yazım tarzlarını hiç beğenmiyorum ve beynim yanıyor. O yüzden yazım tarzından dolayı kitap şu anlık pek benlik değil. Pek iç açıcı gitmiyor. Pek hoşuma gitmedi. Kalbinin Peşinde kitabı ile ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü Kalbinin Peşinde kitabının yorumunu çekeceğim. O yüzden yorumda izlersiniz. Cherry adında bir kızımız var. Ondan hariç de Laura ve oğlu Daniel var. Annesi oğluna çok düşkün ve oğlu bir kızla tanışıyor. Cherry adında bir kızla. Ev bakmaya giderken evi ona Cherry gösteriyor. Bir haftada araları çok iyi oluyor ve sevgili oluyorlar ve birinci haftadan daha Daniel onu ailesiyle tanıştırmaya kalkıyor. Ama Laura o kadar çok korumacı bir anne ki ve oğlunu o kadar çok seviyor ki bu kız hakkında şüpheleri var. Cherry de e, fakir bir ailenin kızı ve kendi deyimince, kendi tabiriyle bu fakirlikten bıkmış ve bu fakirliğin ezikliğinden nefret ediyor ve kendisine olmadığı biri gibi tanıtmaya başlıyor. Yani fakir olduğunu saklıyor ve kendiyle ilgili uydurmasyonlar yaratıyor. Laura ile Cherry'nin gerçekten böyle yavaş yavaş su altından saman yürütmesini <laughs> okuyoruz. Birbirlerine karşı pek hoş değiller. Cherry daha çok Daniel'ı kendine istiyor. Kendine saklanmasını ama annesi de oğlunu bırakacak gibi değil. Ben de olsam ben de oğlumu bırakmam bir kıza yani. Hayırdır. Diğer yandan Cherry'nin annesi çok tatlı bir kadın bence. Ve sürekli ona diyor ki hani zenginlerle bir değiliz. Zenginlerin bize göre yaşamları çok farklıdır. Dikkatli ol. Kızı bunu tabii ki de dinlemiyor. Umurunda değil. Hatta nasıl diyeyim, ailesiyle arasında böyle bir bariyer, bir duvar gibi bir şey örmüş ve kendisini kendi dünyasında yaşamaya çalışıyor falan. Geçmiş ilişkisi de pek parlak değil.
Ee, onu da böyle fakir olduğu için dışlanmış bir kız. Ve bu fakir konusunu, yani zenginliği o kadar çok abartmış ki kitap daha bak mesela yüz beşinci sayfadayım ve artık yani bu kadar zenginliği abartmanın da bir alemi yok. Ee, bu kitabın etkisinden hala kurtulmuş değilim. Hala üzgünüm. Şu postitlere bakar mısınız? Bu şekilde. Böyle. Bazı sayfalarda dört tane falan post-it var. Şimdi bu şekilde saat kaç bilmiyorum gerçekten. Sadece kitap okudum. Belki bir yüz elliye gelirim. Sonra bir, e, biraz ders çalışırım. Çünkü bugün hiç ders çalışmadım. Ders çalışmam da lazım açıkçası. Biraz daha okuyayım. Umarım kitabı yarım bırakmam. Çünkü öyle bir ihtimalim de olabilir. Üzülüyorum. Bu arada Gündüz Sefası'nın, yani Sergio'nun okumadığım son kitabının P D F'ini buldum internette. Onu indirdim ve onu da okumak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü. Ondan sonra da Sergio ile ilgili, Sergio kitapları ile ilgili bir yorum videosu çekeceğim. Teşekkürler. Evet, şu an beni göremiyorsunuz ama ben sizi görüyorum. Kız arkadaş da iki yüz doksanıncı sayfadayım. Kitap beni birazcık kendisine çekti ve sonunda ne olacağını cidden merak ediyorum. Eve dönünce devam edeceğim ve gerçekten sonunu nasıl bağlayacak yazar merak ettim. Evet. Kız arkadaş kitabı da bitti. Yani genel olarak sanki böyle kitap okuyor gibi değil de dizi izliyormuş, e, film izliyormuş gibi oluyorsunuz. Bu gerilim filmlerini seviyorsanız kitabı da seveceğinizi düşünüyorum. Anne oğlun arasına girmeye çalışan ve oğlunu elinden almaya çalışan Cherry'nin Laura'yla, yani Daniel'ın aşık olduğu, aslında kafalamaya çalıştığı adamın annesiyle savaşını okuyoruz. Bir yanda oğlunu asla böyle birine yem etmemeye çalışan güçlü bir anne var. Diğer yanda da bu işe kafasını takmış Daniel'ı gerçekten isteyen bir tehlikeli bir kadın var. Bu iki kadının bir erkek için <laughs> savaşmasını okuyoruz. Biri oğlunu kurtarmaya çalışıyor, diğeri de zaten onu elde etmeye çalışıyor falan filan. Gerçekten film izliyormuş gibiydi. Sevdim. dört yıldız verdim. beş yıldız vermememin sebebi muhteşem derecede bayılmamış olmam, sevmiş olmam sadece. Genel olarak gerçekten güzeldi. İlk başta pek iç, iç açıcı gelmemişti bana ama sonrasında olaylar ve entrikalar çoğaldıkça böyle sayfaları böyle hızlı hızlı çevirmeye başladım ve ne olacağını merak ettim. Sonu efsane güzeldi. Hele o son. Yani bu şekilde iki tane kitap okumuş oldum.
Biri beş yıldız, biri dört yıldız. Gayet iyiydi. Sizin oylarınızla seçtiğiniz kitapları okudum. Bu şekildeydi benim okuduğum kitaplar. Videom da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda istediğinizi yazmayı unutmayın. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.